Hangi dünyada bir tane öğretilen şey mi var?
Yok.
Üniversite kürsüsü mü var Kemalizm diye?
Üniversite kürsüsü olmasına gerek yok.
Ders mi var?
Burada resmi bir
İdeoloji,
Kemalizmin
ideoloji var.
Mustafa Kemal'in hedefleri var.
vakaydı, o da ayrı.
Anayasayı, anayasayı, bakın anayasayı, anayasayı hangi hedeflerini, hangi hedeflerini benim?
Hedefleri var. Ben de onlara yüzde yüz katılıyorum. Hedeflerini benimserim. Çağdaş uygarlık, ilim, bilim.
Nedir çağdaş uygarlık?
Ne?
Çağdaş uygarlık efendim şapkayı takacaksın kafana.
Çağdaş uygarlık budur. Suriyeli'nin kaçtığı yer çağdaş uygarlık.
Hiç öyle bir şey yok.
Öyledir.
Esed rejiminin ne olduğuna bakarsanız
Bahtsızların kaçtığı, Orta Doğu'nun bahtsızlarının kaçtığı her yer çağdaş uygarlıktır.
efendim
Çağdaş uygarlık adalet ve hürriyettir.
efendim adalet ve hürriyet
Onun için en koyu, en dinci, din, dindar Müslüman bile Hollanda'ya kaçıyor.
adalet ve hürriyet sizin e, hedeflerine uyuyorum dediğiniz Mustafa Kemal döneminde halk için geçerli bir ilke değildi.
Evet. Efendim Mustafa Kemal'le alakalı bir şey değil. Ben hedeften.
Ya bu söylem basit bir söylem.
Çağdaş uygarlık ne anlıyorsunuz dediniz.
Basit bir söylem.
Ben de bunu anlıyorum dedim.
Gerçeklerle ilgisi yok onun.
Suriyeli nereye kaçıyorsa orası çağdaş uygarlıktır. Bakın Türkiye'de adama iş veriyoruz, aş veriyoruz, vergi almıyoruz, bedava eğitim, çocuk bilmem ne. Adam yine de Ege sahilinden sala biniyor, Yunanistan'a, Avrupa Birliği'ne kapağı atmaya çalışıyor. Neden?
E demek ki ekonomik, ekonomik imkan.
Neden? Enayi mi adam?
Enayi değil tabii.
Maaş veriyorsun, aş, iş, bilmem ne, iş kur,
Mesela Suriyeli'nin
Tabii ki enayi değil.
vergi almayacağım, sigorta almayacağım.
Tabii, tabii, tabii enayi değil.
Ona rağmen adam biniyor, canını, çoluğunu çocuğunu ölüme göze alarak Ege'nin su...
Tabii. Olabilir.
Ne demek, nasıl olabilir?
Ya olabilir ya.
Bak. Bu nasıl olabilir? Adamın ne ihtiyacı var şeye?
Neye?
Irak'ın petrolüne. Dünyanın en büyük petrol ihracatçısı oldu zaten adam.
Kim?
Amerika.
yani
Yani, emperyalist Amerika geldi ya Irak'a falan filan.
E oldu da yetmiyor ki ya. Yetmiyor ki efendim.
Bu ben buradan girdim konuya.
Yetmiyor.
İsrail'in güvenliği ve yaşamı.
Değil. Ona da katılıyorum.
yani oradaki lazım.
Neye?
Demin petrole ihtiyacı yok dediniz ya.
Avrupa'nın var diyorum. Lütfen gözünüzle dinlemeyin beni.
Amerika da geliyor mesela. Ama Amerika da var orada.
Ya Amerika sondaja geldi.
Yok mu?
Adam pay alacak oradan. Doğru.
Niye geldi?
Amerika dünyanın bu sene en büyük doğal gaz ve petrol ihracatçısı oldu.
E bu,
Bu, bu gaz kime gidecek? Amerika'nın derdi o. Amerika'nın ihtiyacı yok o gaza. Avrupa'daki müttefiğine mi gidecek? Doğuya, Çin'e, oraya buraya mı gidecek? Bütün kavgası Amerika'nın bence bu.
bakın şimdi.